Selamlar arkadaşlar. Bugün hep birlikte Clash Royale'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi klanımız yine birinci oldu. Klanımız mükemmel iş yapıyor. Şöyle hemen sesini kısalım. Önce sesini kısalım, ondan sonrasında açalım sandığımızı. 3570 tane altın. Bu arada efsanevi garanti. 394 tane okçu, 102 tane uçan makine. Niye söylüyorsam zaten hepsini <laughs> görüyorsunuz kaç tane olduğunu. Neyse, dondurma geldi. Burada aha 2 tane verdi. Bir de şampiyon mu veriyor? Yoksa zaten veriyordu da ben yeni mi haberim oluyor? Uf. Bir de Max'mış. Büyülü okçu Max'mış. 20.000 altın verdi. Muazzam. 100.000 altına tekrar yaklaştım ve şampiyon. Arkadaşlar bunu SS almak istiyorum izniniz olursa. Çünkü klan savaşından oldu mu? Tamam, onun gelmesini bekledim alttaki şeyin. Klan savaşı sandığından hiç şampiyon çıktığını hatırlamıyorum. Bilenler varsa yoruma, çıkanlar varsa yoruma yazsınlar. Bu arada klanıma tekrar şöyle bir kalp buradan. Klana da kalp atalım ve klana da söyleyelim arkadaşlar. Söyledikçe çünkü daha çok herkes kasmaya başladı. Onu fark ettim videolarda söyleyince. Evet klandaşlarım, maç yapmayanlar varsa daha çok yardım. Çünkü bakın ne göstereceğim şimdi size. Şimdi bakın. Bu arada bugünün konusu bu değil yani. Biraz video uzatarak başladı, farkındayım. Bugünün konusu yine deste bazı eklentiler yaptım yorumlardan görerek. O yüzden yorumlara yazın bu arada işte desteğini ekleyebilirim diye. Mantıklı gelenleri genelde uyguluyorum. Mesela fıçı ekleyin yazmıştı birisi. Mantıklı geldi ve koydum buraya. Şimdi neyse, burada dev sandık da varmış. Onu da açarız fakat aha burada ne varmış? Tüccar ne veriyor bize? Almak istediğim herhangi bir şey yok. Bunları değiştirecek herhangi bir kart yok. Ne diyecektim? Bakın şimdi arkadaşlar. Buradan klana tıklıyoruz, tamam mı? Bir saniye, şurada mı yazıyordu? Evet. 58.342 kupadayız. 58K diyelim biz ona. 58K'lardayız. Şöyle bir sıralamaya giriyoruz, tamam mı? Nerede abi yerel? Liderlik tablosu. Klanlar yerel. 58K'ydı değil mi? 58K. Şimdi 58K'ya kadar iniyoruz. Çok fazla inmeyeceğiz. Çünkü klanlığımız bayağı güzel bir yerde yani. 58 neredesin? Neredesin? Aha. Yaklaştık, muhtemelen yaklaştık. 58.300'lerdeymişiz. Evet, 186. sıradayız. 15 sıra geriye düşmüşüz. Demek ki daha da yukarıdaymışız. O yüzden arkadaşlar yardırın. Belli mi olur belki en üst sıraya. Kendim çıkamadım madem, en azından klanımız birinci sıraya, Nova Turkey mi? Biraz zor gibi ama belki birinci sıraya yerleşebiliriz. O yüzden yardırın arkadaşlar klandakiler. Buradan tekrar sesleneyim. Klanımız full aktif. Bakın bir tane bile aktif olmayan üye göremezsiniz. Bak gördünüz mü? Herkes aktif. İnsanlar maç yapıyor. Şu an iki kişi var mesela. Ona rağmen şu an herkesin uyuduğu bir vakitteyim. En azından Amerika'da yaşayanlar için. O yüzden yine de aktif bir klan. Şuradaki dev sandığımızı da açalım. Buradan onu verdi, bunu verdi. Yani dev sandık çok beni şey yapan bir sandık değil ama yine de sandık sandıktır. 75.000 altın oldu.
Şunu da açabiliriz ama kalsın. 8 saatlik onu ben gece yatışa bırakırım. Açışa bırakırım. Neyse. Şimdi destemiz bu şekilde arkadaşlar. Desteye fıçı yerine iskelet fıçısını ekledim. Goblin fıçısı yerine. Yorumlarda görmüştüm. İşte iskelet fıçısına da bir tane bina kartı harcayacağı için bu sefer domuz binicisine karşı da bait oluyor diye. Aşırı mantıklı geldi. Zaten bait bir deste. Bir de domuz binicisi de buna ekstra bait katıyor. Ben de tabii ki hemen dedim yani olur dedim. Hemen şöyle bir tane kupa maçına girelim. Bir deste deneyelim bakalım beraber. Gerçekten de o baitle iş yapabilecek mi? Evet, yine 6000'e çıkmakta olan bir rakip geldi karşımıza. Çok tehlikeli. 11 seviye mi? Daha da tehlikeli. 11 seviye bir rakip buralara geldiyse arkadaşlar çok tehlikeli demektir ki oynadığı destede alev topu bait desteğiymiş. Hiç sevmiyorum şu desteği. Bu deste zaten seven insan sayısı çok azdır. Şöyle şuraya bir tane top bırakacağım. Bir kasma mı oldu? Ne oldu? Tamam, güzel güzel. Şöyle bir tane Valkür. Şu an bir şey harcamaya gerek yok. Valkür'ün arkasından güzel güzel güzel. Sağdan iyi vuracağız. <laughs> Abi insanlar niye böyle ya? Hani işte hata yaptığını mı kabullenemiyor anlamadım. Ben de mesela hata yapıyorum fakat benim hatam bana sinirlenerek yansıyor. Mesela ben kendim hata yapınca sinirleniyorum genelde. Nasıl böyle bir şey yaparım falan. Bu arada Dart Goblin'i konuşurken yanlış kareye koydum. Sola yanaşarak koymamız lazımdı onu. Sıkıntı mı? Sıkıntı değil arkadaşlar. Şimdi rakip esniyor. Uykusu gelmiş de olabilir. Belki Amerika'da yaşıyordur ve bu saatte uyanmıştır kendisi. Benle maç yapabilmek için. Vay be. Vay be. Nasıl anladın diyor Amerikalı olduğumu diyor. Neyse sıkıntı değil. Rakip salmamış bu arada. Rakip şu an sadece de toksik yani. Toksiklik yapıyor bize karşı. Biz o kuleye bayağı vurduk bu arada. Şimdi şuraya bir tane... Hayır, dokunamıyorum. Niye dokunamıyorum bugün? Tamam, güzel. Şöyle bir tane arkasından fıçı yollayacağım. Çünkü çarpmasını elinden çıkardı. Rakibimiz bu arada alev topu bait değil yani tam. Birazcık farklı bir versiyonu. Enteresan bir rakip. Enteresan bir rakip. Dur. Biz yine şunu atmaya devam edelim. Hani ortamı yumuşatmaya çalışıyorum yani şunu atayım. Yoksa bende de o emojiden var. Vay be. Her şey demek istiyor. Ben zaten 11 seviyeyim Cem. Beni bir zahmet yen. Hani herhalde onu demek istiyor, bilmiyorum. Ama fark etmez, adam salmıyor arkadaşlar. Dur dur dur. Bir iskelet çevirelim. Ya Dart Goblin'i erkenden koymak lazım aslında. Şöyle gel. Hiç kasmaya gerek yok. Hiç kasmaya gerek yok. Şöyle bir tane ok atıyoruz. Tamam, güzel. Bu arada Deste ne iş yapıyor ya? Deste ne iş yaptı arkadaşlar? Dur dur, elinde çarpması var. Birazcık sıkıntı. Dur, oraya vermeyelim. Biz bu ara ana kuleye de alıyoruz rakibimizin.
Adam herhalde basılı kalmış abi şeyi. Emojisi. Şöyle bir atak yapalım. Bunu zaten alacak o. Eğer 3 tacı alırsak en azından bize altın gelir birazcık. Tamam, güzel. Alamadık maalesef. Şimdi rakibin tabii 11 seviye olması onun çok büyük bir dezavantajı. Arada 3 seviye kule farkı var. Fakat kartları 14 seviyeydi. O yüzden bu kupalara kadar çıkabilmiş kendisi. Şöyle kasma lütfen. Evet, hepsini 8 saatlik ver ki bana 3 saatlik sandık açamayayım. İlla 8 saat bekleyeyim. Şimdi şuradan bir savaşa daha girelim. Yani deste fena değil yani. Şu an yendik ama daha sağlam bir rakibin gelmesi lazım. Mesela şu an olduğu gibi 14 seviye şey de var. PES rolü de var. Çünkü onlar da 7 dolar olduğu için yani eğer Amerika'da falan yaşıyorsa. O yüzden herkeste var neredeyse. Ya buraya yarasa bırakacağım. Dart Goblin'i bırakmayayım dedim. Şimdi rakibin destesini bilmiyoruz. Bu şey galiba ya. Bu bildiğimiz Mega Şövalye olan bait deste. Mega Şövalye, Valkür falan. Bir tane şey Valkür diyorum pardon. Neydi? Çete falan. Şöyle yapalım. Oraya bir şey harcamak zorunda. Harcamazsa Dart Goblin vurur. Çok güzel vurdu. Onun çünkü yanlış kullandı. Şöyle tekrar bir fıçı çevirelim. Yani bu fıçı daha iyi oldu hakikaten şeye göre. Goblin fıçısına göre. Şöyle bir yarasa. Ya oraya Valkyrie de gidebilirdi belki ama bu arada bir şey diyeceğim. Oraya rakibimiz çarpmasını kullandığı için şöyle bir domuz binicisi hata yapacağım. Çünkü arkasında yarasalar var. Çok güzel destek sağlar. Mega Şövalye mi atacaksın? Evet, Mega Şövalye yolladı. Güzel. Vur bir tane. Yeterli. Benim için yeterli. Bir tane daha vuruyor musun? Yok. Şimdi arkadaşlar. Ona şöyle bir tane Valkyrie atacağım. Şöyle yapalım daha iyi. Güzel. Şöyle bir tane yanlış koymuş olabilirim onu. Bir tık yanlış koymuş olabilirim ama sıkıntı mı? Sıkıntı. Birazcık sıkıntı. Çünkü şey de yanlış kullandık. Harikayım abi. Yine harikayım. Dart Goblin niye sağ tarafa gitti? Hiçbir şey anlamadım. Şu oku atalım çünkü oradan hasar almak istemiyorum. Sola göre güzel hasar verdik. Rakibin elinde şu an Mega Şövalye var. O yüzden iksiri toplamam lazım. Çok önemli. Yoksa savunamayız arkadaşlar. Bir de Dart Goblin niye sağ gitti hala anlamadım onu. Yani ben Dart Goblin'i şuralara falan koydum. O ara ayağım mı kaydı diğer sınıra? Ne oldu? Bir şeyler oldu. Bu arada bak konuşurken mesela şey unutuyorum. Rakip mesela çarpmayı kullanmış mıydı? Buradan bir domuz binicisi bırakacağım. Çünkü oraya iksir harcasın ki çok fazla Mega Şövalye'nin arkasını dolduramasın. Oy bir saniye. Şöyle bir top bıraktık. Top bıraktık. Bir tane Dart Goblin. Bir tane yarasa. Oraya şöyle bir ok atacağım arkadaşlar. Çünkü yarasalar birazcık sıkıntı benim için. Oy adam sağ tarafa almış zaten. Dur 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 dur.
Çok sıkıntı abi, çok sıkıntı. Ben hiç sağ tarafa düşünmedim. Cidden çok sıkıntı. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. At çetene. O da olur. Yarasalar biraz olsun vurur. Dart Goblin'i bırakıyorum. Bilmiyorum biraz fevri miydi? Şimdi çok temkinli oynamamız lazım. Yapma be. Abi resmen izledim. <laughs> Resmen izledim yani. Vurdu bütün hasarı. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bayağı bildiğin hani bekledim böyle, bekliyorum. Canı azalıyor kulemin ve ben oturdum izledim resmen sizin gibi. Yani olabilir, olabilir. Arada yapıyorum böyle şeyler. Bu arada bakın şunu bir açıklığa kavuşturayım arkadaşlar. Yani video sırasında hele ki kamera karşısında emin olun kupa kasmak ya da maç yapmak çok kolay bir şey değil. Yani gerçi bunu anlıyorsunuzdur diye düşünüyorum ama bazı arkadaşlar anlamıyor gibime geliyor. Evet. Şuradan geriden bir Valkyrie'yle başlamayalım. Köprüden bir Dart Goblin bırakalım. Hem destem dönsün. Bu arada rakibimiz kıvılcım mı kullanıyor? Spark yazmış. Custom Sparky. Ana kule uyandırabilir miyiz? Şuradan bırakırsak eğer. Uyandırdık mı? Bayağı uyandırdık ya. Gerçi 13 seviyeydi galiba şeyin. Rakibin kartı 13 seviye. O yüzden uyandıramadık arkadaşlar. <clears throat> Arkasından yarısa bırakacağım. Bu da bırakılabilirdi ama. Dur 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 dur. Sparky'nin devini almış kendisi. Olur olur. Ah be, Dart Goblin ölmez diye düşünmüştüm. Abi köprüde mi kalmış o? Evet yine arkadaşlar. Bakın az önce maçı kaybettim ya. Yine benim mod gitti. Şu an hiçbir şeye odaklanamıyorum. Evet. Sakinim. Odaklıyım. Full fokusum. Şimdi arkadaşlar rakibimiz Elektro Dev oynuyor. Şöyle klandaşa bir öpücük yollayalım. Elektro Dev oynuyor. Elinde büyü olarak ne var? Kasırgası var. Zaten kasırgası olmayan yok. Evet. Aynı zamanda rakibimiz toksikmiş. Toksik olmayan kalmadı zaten. Artık eğer emoji atmayan birini karşılaşırsak aa toksik değilmiş diye şaşırmamız gerekiyor. Bir Valkyrie bırakacağım arkadan. Ana kule uyandıramadık. O birazcık kötü oldu. Onu şöyle şuraya kadar çekelim. Şuraya bir tane Dart Goblin. Şöyle ana kule uyandırabilir miyiz? Ama uyandırabiliriz gibime gelmişti benim ya.
Tamam, güzel güzel. Bu arada henüz biz biniciyi kullanamadık arkadaşlar. Ama sıkıntı mı değil. Bakın mesela şu an haklılık payı var o bait'in. Onu kullandığı için buradan domuz binicisini yollayabiliyorum. Ona ne atacak mesela? Gerçekten mi ya? Aynen, ne alaka kardeşim? Dur. Ey Allah'ım. Adam abi ben ne desem illa tersi çıkacak ya videoda. Önemli değil arkadaşım. Önemli değil. Hep bir şanssızlık. Hep bir panik atak. Kasırgası var. Şöyle sağdan bir atak yapalım. Dart Goblin maalesef gelmedi elime. Abi helal olsun adama ya. O da köprüde kaldı değil mi? Abi biz bu adam bir şey yapamayacağız gibi arkadaşlar. Ana kuleyi açalım bari artık ya. Ana kuleyi açamadık. <laughs> Güzel güzel güzel. Fena olmayan bir atak yaptık. Kasırgası biraz sıkıntı rakibin. Şimdi arkadaşlar sağdan gitmemiz lazım. Çünkü sol tarafta bir can denen bir şey kalmadı. Şu an varımı yoğumu atıyorum oraya. Olur. Bir tane şunu koyacağım. Oraya ne kadar vursak kârdır. Yanlış kullandım. Onu çok erken kullandım. <laughs> Yes. Çok mutlu oldum. Çok mutlu oldum. Toksiyim şu anda, toksiyim. Neyse tamam, benim toksiyim bu kadar yeter. Şimdi maçı kazandık, güzel. Böyle zamanlara tersten gitmek gerekiyormuş. Bir de rakibinizi panik yaptırtarak yanlış barbar varili kullanmasını sağlamanız gerekiyormuş. Neyse bir maça daha girelim şöyle bir. Valla desteği ben sevdim arkadaşlar. Şu normalde namağlup giderdik. Sadece ikinci maçta ben kulemin bitişini izledim. O yüzden kaybettim birazcık. Neyse şimdi 3 iksirlik iskelet fıçımızla başlayalım. Onu görür mü? Görmez. Değil mi? Görmedi. Tamam, güzel. Şöyle geriden bir Dart Goblin bırakacağım. Ya burada Valkyrie de gidermiş aslında, neyse. Ama gitmişken bari sağlam gidelim. Mega Şövalyen yoktur senin ya. Tamam, yok. Güzel. Oraya şöyle bir yanlış bir ok atayım. Evet abi yine panik atak yapmaya başladım ya. Hiç savunmadan atak yapıyorum sürekli. Buraya kadar gelmesi lazım onun. Tamam. Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Sadece o atlayacak. Onun haricinde iyi. Tamam. Bence iyi kurtardım. Şimdi daha sakin oynamam lazım. Savunarak gitmem lazım daha çok. Çünkü onu fark ettim. İzliyorum böyle arada bir yaptığım maçları. Bazen böyle savunmadan full iksirimi harcıyorum yani. Atak yapacağım diye. O yönü birazcık sıkıntı. Şöyle bir şey yapalım abi ona.
Top ne kadar geç uyandı fark ettiniz mi? Bu arada bayağı vurdurduk biz ya. Yanlış oldu. Şöyle bir domuz binicisi atacağım. Ya rakipte Mega Şövalye var gibi hissediyorum da. Umarım yanlış hissediyorumdur. Tamam. Valkür de vuracak abi oraya. O kule gidebilir bile hatta. Kule gidiyor mu? Vur Valkür. Ah be. Ucunda kaldı abi. Ucunda kaldı. Ok da atacağım buraya. Hem arkadakini alsın hem onları alsın. Al onu. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi Tomruğunu kullandı ama bunu bırakacağım mecburen ya. Fıçıyı da atabilirdim. İskelet fıçısını. Ama öyle bir şey yapamadık. Neyse ki destemiz bait olduğu için o çıkıyor, onu atıyorum. Yarasaya atıyorum. Bilmem neye atıyorum. O yandan güzel yani, o yönden. Ay nasıl son saniyede patladın ya resmen. Şimdi şuradan bir fıçı yollayacağım. Ve bu arada fıçı atmak her türlü daha mantıklı. Çünkü bayağı bir oyalıyor abi rakibi. Şöyle tersten bir binici atacağım. Tamam, güzel güzel güzel. İskeletler gelir mi elime? Gelmedi. Gelmedi abi. Şöyle bir ok atalım oraya. Abi şey her türlü vuruyor ya. Fırın çok fazla vuruyor arkadaşlar. Bunu atacağım çünkü Dart Goblin öne geçmesin abi. Sağdan şunu yolladım. O kuleyi aldık. Sağ tarafı savunması lazım. İksir harcaması lazım. Şunu çok düzgün koymamız lazım abi. Hep yanlış koyuyorum. Onu ben geri koymam lazım galiba ya. Ya bazı şeylerde hala bir eksiğim var. Onları bir yani şey öğrenmem lazım. Tamam. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Rakibimizin tomuru var arkadaşlar. Şöyle bir tane iskelet fıçısı. Dart Goblin'i bırakıyorum. Tomruğun elinden çıkardı. Oradaki ejderhaları almamız lazım. İskelet ejderhalarını. Şöyle bir ok. İksiri kalmadı. Güzel. Ya evet, yanlış koyuyorum. Onu geriye koymam lazım ki arkadaki goblin vuramasın abi. Tamam tamam. Hep elim öne gidiyor. Aynı zamanda savunabilsin diye ama öyle bir şey yapmamak lazım. Şöyle bir uzaktan bir tane şey bıraktım. Prens şuraya kadar çekelim biz. Hiç yoktan. Bayağı güzel çektik. Çok zor. Çok zor. Abicim.
Fena gitmedik gibi. Fena gitmedik gibi. Fena gitmedik gibi. Dur. Aynı yere koyuyor galiba onu sürekli. Dur dur, elektroya bak, elektroya bak. Aa, top şey binici atacağıma ne attım ya panikten. Hey Allah'ım. Arkadaşlar gitmemiz lazım bu sefer. Şuraya bir tane Dart Goblin bırakıyorum. Bayağı gittik ya. Ah be. O fırını koymasa bir tane vuracaktı. Tamam, güzel maçtı ama eğlenceliydi. Süpex. Bak abi rakibe bak. Teşekkürler. Bol şans. Mesela bizim şu an buna şaşırıyoruz mesela ne kadar iyi bir rakip diye. Çünkü herkes toksik. Herkes istisnasız yani. Hele ki beni tanıyorsa <laughs> %100 toksik. Çok denk geliyorum böyle maç yaparken de o yüzden. Şimdi şöyle bir maçı daha girelim. Ne yapalım arkadaşlar? Video yetiştiremem diye korkuyorum da. Yetişir ya. Herhalde yetişir. Saat kaç? Ya inşallah yetişir. Şimdi şöyle bir fıçıyla başlayalım, iskelet fıçımızla. Ay, az önce şurada hata yaptım. Valkyrie'yi öne koyacağım, arkaya koysam aslında savunma yapabilirdik diye düşünüyorum. Neyse, sıkıntı yok. Hakuna Matata. Yani onu şuna atalım. Domuz binicisiyle beraber atılabilirdi belki ama bir kalsın, rakibin destesini öğrenelim. Çünkü hiç daha önce görmediğim bir deste. Çarpma, dev, prenses ya da gördüysem de hatırlayamıyorum. Ya burada biniciyle gidecektim aslında da. Bir bekleyeceğim arkadaşlar açıkçası. Eyvah eyvah. Biniciyle gidebilirmişiz aslında. Bayağı biniciyle gidebilmişiz. Oy deme. Çok kötü. Çok kötü denk geldi. Ciddi manada çok kötü denk geldi. Yani herhalde başka türlü savunamazdım diye düşünüyorum. En azından sağ tarafı da vurmuşuz. Şimdi arkadaşlar burada yapacağımız şey şu. Bizim olabildiğince rakibi darlamamız lazım. Yoksa bu adam içimizden geçer yani öyle söyleyeyim. Şuraya bir tane tersten bir Dart Goblin. Köprüden vuracak belli ki o. Sürekli. Tamam. Ya bunu şimdi ben ne harcayayım ya? O oku atacağız mecburen. Yapacak bir şey yok. İskelet ordusu da varmış rakibimizin. İskelet ordusu, prenses, başka bait unsuru var mı? Ha, bir de minyonları var. Oku ona göre harcamamız lazım. 3 tane bait unsuru var rakibimizin oklara karşı. Bir bakalım. Bir bakalım. Buna çarpması var. Binici yollayabilirim. Çarpmayı onu kullansın. Binici artı yarasa derken tamam, vazgeçti rakip. Rakibimiz vazgeçti. Şöyle şuradan bir yarasa bırakalım. Önüne dev koyabilir. Şunu Valkyrie'yle kapatalım. Koy devi. Olur. Şöyle bir tane Dart Goblin'le beraber Alırsın. Dart Goblin'i ona alır ya. Yine de iyi. Yine de iyi arkadaşlar. Şöyle bir tane top bırakalım. Topu çıkarmak istemiyordum aslında ama yapacak bir şey yok. Şöyle binici artı iskelet. Okey. Harcamıyorum okları çünkü onun patlama hasarı alamadı. Dur. Bir risk deniyorum. Risk alıyorum. Yani okey. Çok korktum. Çok korktum. Biz sağ tarafa inanılmaz vurmuşuz bu arada. Yeni fark ettim. Onu mu attın? Okey. Vurduk vurduk. Bir risk daha alıyorum. Barbarları atacak kadar iksir yoktur bence. Varmış. Ok atıyorum. Biraz fazla mı oldu? İyi iyi iyi. Oraya bir tane Valkür lazım sadece. Aynen öyle. Çok iyisin, çok iyisin. Vur Valkür. Rahatlama challenge. Şu arkasından bir domuz binicisi. Omuz binicisi. Yapma be. İkisine birden vuracak. Yok, ikisine vurmayacak. Vurdu. Çok zor. Çok zor bir kart kıvılcım. Evet. Çarpmasını kullandığı için bir tık daha rahatım arkadaşlar. Ok atacağım burada. Orada yarasar çünkü. Dur! Vurma ona, vurma ona, vurma. Neden ya? Neden ama yani? Elimde iskeletler var zaten. Bırak, biraz erken bıraksaydım. Telefonum yavaş arkadaşlar. <laughs> Telefonun işlemcisi 1.9 GHz. Yeni bir telefon almam lazım. Of. Of. Neyse. Bu arada bir şey diyeceğim bakın. Şimdi aklıma geldi. Şimdi bu desteleri ben size beraber deniyorum arkadaşlar. Bu destelerle benim nasıl diyeyim? Bu deste deneme serüvenim olduğu için şu an bu. Hatta birinci, ikinci bölüm, üçüncü bölüm diye falan yazıyorum ki muhtemelen böyle devam ettireceğim Clash Royale konseptini. Bir karışıklık olmasın diye hani videolar arası devam edebilecekken. Ve hem daha böyle göze şey geliyor benim için. Daha böyle sade geliyor. Direkt gördüğünüz yani izlemek istediğiniz direkt görebiliyorsunuz. Ben öyle düşündüm. Neyse. Ne diyecektim? Bu son bir haftadır falan kendim bir deste yapmaya çalışıyorum. Çünkü bir zamanlar şu an bana ne kadar da abi bait'e dön deseniz de ki demenizden haklılık payı var. Ama kısmen. Bir zamanlar bana bir sürü abi lütfen artık bait oynama, başka bir deste geç diyordunuz. Ki ben kendim de sıkılmıştım bait oynamaktan. Bunu videoda da söylemiştim. O yüzden deste değiştirme kararı almıştım. Yani unutanlar olduysa ya da o videoları izlemeyenler ya da ilk defa videomu izleyenler ve ilk defa videomu izleyip 25. dakikaya kadar <laughs> artık kaçıncı dakikaysa gelenler için söylüyorum. Ben de dedim ki o zaman bait desteğe biraz ara verelim kupa kasarken. Hatta o sırada dev iskelet destesi falan deniyordum. Bir kişinin kullandığı.
Ondan sonra bu hale aldı. Hani o dev iskelet destesi iş yapmadı. Yorumlarda da söylediniz ki videolarda gördük iş yapmadığını. Sonra ben de kendim bir deste yapmaya çalıştım. Onun yolculuğunu yapıyorum şu anda. Yaparken de size bunu bir yandan gösteriyorum. Yani bu desteğe benim herhangi bir tecrübem yok. O yüzden bunu şunlarla, şöyle şeylerle kıyaslamayın. İşte bu hatayı nasıl yaparsın? İşte genelde öyle denmiyor gerçi. Oynamayı bilmiyorsun. Delete the game. <laughs> Hani bu tarz. Herkes değil bu arada. Birkaç kişi oluyor genelde. Tanımayanlar oluyor genelde. Onlara şöyle küçük bir açıklama yapayım. Bu destelerle herhangi bir tecrübem yok yani. Normalde kupa kastığınız zaman en az 3000 kere 5000 kere maç yaptınız. Her desteğe karşı, her karta karşı savunup atak yaptığınız bir desteğiyle kupa kasmanız lazım. Bense tam tersi belki 10 kere, belki 15 kere, belki 5 kere maç yaptım destelerle kupa maçı giriyorum. Kupa maçı bu arada yani tamam video başlığı da bazen kupa kasma oluyor. Bazen kendim de kupa kasma diyorum. Gerçi o zamanlar öyle olduğu zaman başta gerçi kupa kasma yazmıyorum. Belki nadiren yazmış olabilirim, bilmiyorum. Videonun başına söylüyorum sadece. Çünkü video biraz doğaçlama olduğu için, hatta biraz da tamamen doğaçlama olduğu için o an kupa kasma diye çıkıyorum yola. Fakat kupa kasamama diye değişebiliyor bazen. Sonucun arkadaşlar bu benim çok tecrübem olmadığı ve siz de çok bait'ten sıkıldığınız için ben de sıkılmıştım. Yeni bir deste yapmaya çalışıyorum. Bu şeyi de sizle paylaşıyorum. Çünkü her gün video attığım için başka fırsatım olmuyor açıkçası. Neyse böyle kısa da olsa uzun bir konuşma yapmış oldum. Bu kadardı. Videomuz bu kadardı. Biraz daha değişikliğe uğrayabilir deste ya da birazcık daha tecrübe edinebilirim. Bence bir tık daha tecrübeye ihtiyacım var ya da desteğe bir tane daha büyü eklenebilir gibi. Yani bir tek büyü az gibi sanki desteğe. Ama neyse bunu ilerleyen bölümlerde görürüz arkadaşlar. Bu arada yeni mücadele bugün mü gelmişti? Ya yok, bu artık turnuva gelmiş, pardon. Turnuva gelmiş. Bunu oynamaya çalışırım. Neyse bölümümüz bu kadardı. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler ve bay bay.